Bu delilin odak noktası Kur'an-ı Kerim'dir. Nasıl ki ateş, dumanın varlığına, duman da ateşin varlığına delildir. Yani ateş varsa duman da olacaktır. Ve duman varsa muhakkak ateş de vardır. Dolayısıyla ateşin varlığı ispat edildiğinde dumanın varlığı da ispat edilmiş olur. Ya da tam tersi, dumanın varlığı ispat edildiğinde ateşin varlığı da ispat edilmiş olur. Zira ateş dumansız, duman da ateşsiz olamaz. Bunu daha iyi anlayabilmek için biraz açacağız. Çünkü delilimizi bu kaideye bina edeceğiz. Mesela bir tepenin arkasından yukarı doğru yükselen bir duman görsek, bu tepenin arkasında bir ateş vardır deriz. Bize ateşi görmediniz ki neyle varlığına hükmettiniz denilse, deriz ki duman ancak bir ateşten gelebilir. Ateş olmaksızın dumanın varlığı mümkün değildir. Madem gözümüzle görüyoruz ki bir duman var, o halde ateş de olacaktır. Aynen bunun gibi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini ispat eden bütün deliller, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in de Allah'ın kitabı olduğunu ispat eder. Şöyle ki, madem bu zat Allah'ın peygamberidir, o halde yalan söylemez ve yalana tenezzül etmez. Ve madem yalana tenezzül etmez, elbette Allah'a iftira etmez ve buna cüret edemez. Ve madem Allah'a iftira etmez, o halde Allah'ın kelamıdır dediği ferman elbette Allah'ın kelamı olacaktır. Dolayısıyla bu zatın peygamberliğini ispat eden bütün deliller, aynı zamanda Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu da ispat eder. Aynen bunun gibi Kur'an-ı Kerim'de bütün mucizeleriyle ve Allah'ın kelamı olduğunu ispat eden bütün delilleriyle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini ispat eder.
Zira Allah'ın kitabını ancak Allah'ın peygamberi tebliğ eder. Kuran Allah'ın kelamıysa bu kitabı tebliğ eden zat da Allah'ın peygamberi olmalıdır. Başka bir şey olamaz. O halde şöyle bir söz söylesek. Kuran Allah'ın kelamıdır. Zira Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem birçok mucizeler göstermiştir. Yani Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğuna Peygamberimizin mucizelerini delil yapsak bu son derece doğrudur. Zira madem mucize göstermiştir, o halde Allah'ın peygamberi olmalıdır. Ve madem peygamberdir, elbette yalan söylemez ve yalana tenezzül etmez. Ve madem yalan söylemez, o halde elindeki kitap Allah'ın kitabı olmalıdır. Zira bu zat, bu kitap Allah'ın kitabıdır demektedir. Gördüğünüz gibi bu zatın peygamberliğine iman etmek, Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu kabullenmekle neticeleniyor. Aynen bunun gibi şöyle bir söz daha söylesek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberidir. Zira Kuran gibi bir kitap getirilememiştir. Kur'an'ın geçmişten ve gelecekten verdiği haberler doğru çıkmış, tarih ve arkeoloji bu haberlerin doğruluğunu tasdik etmiştir. Kuran, bundan 1400 sene önce birçok bilimsel gerçeği haber vermiş, bu haberlerin doğruluğu bu asırda bizzat bilim adamları tarafından tasdik edilmiştir. En inatçı düşmanları dahi Kur'an'ın ifadesine hayran olmuş, düşmanları dahi onun güzelliğini kabul etmiştir. Kuran hem şahsi, hem siyasi, hem de sosyal alanda birçok inkılaplar yapmış ve bu inkılaplar sosyologları hayrette bırakmıştır. Kur'an'ın koymuş olduğu hükümlerin hakkaniyeti hukukçular tarafından da tasdik edilmiştir. Yani bizler Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu ispat eden delilleri Hz. Muhammed'in peygamberliğine delil yapsak bu söz son derece doğrudur. Zira madem Kuran saydığımız ve sayamadığımız delillerin tasdikiyle Allah'ın kelamıdır, elbette onu tebliğ eden zat da Allah'ın Resulü olmalıdır. Zira Allah'ın kitabının onun Resulünden başkasına inmesi mümkün değildir.
Kuran Allah'ın kitabı iken onu tebliğ eden zatın Allah'ın Resulü olmaması mümkün değildir. Şimdi biz Kur'an'ın hak kelam olduğunu ispat eden yüzlerce delile dayanarak deriz ki, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberidir. Zira elindeki Kuran binler delilin tasdikiyle Allah'ın sözüdür. O halde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini inkar edebilmek için ilk önce elindeki fermanın yani Kur'an'ın Allah'ın kelamı olmadığını ve onun bir beşer sözü olduğunu kabul etmek gerekir. Bu ise mümkün değildir. Hatta şeytan bile şeytanlıkta 100 derece ileri gitse buna imkan verdiremez. Bozulmamış hiçbir aklı kandıramaz.